Sadece Yaradan'ın kurtuluş planı işe yarar. Çünkü arkadaşlar neden? Çünkü sadece hakiki dediğimiz şey Yaradan'ın yasaları tüm boyutlarda geçerli olan bir yaşam ki. Yani makro planda ya da mikro planda bir düzen ve bir sistem var. Tüm bu yaşamın kaynağı oradan akıp gelmekte. Oradaki hakikatinden akıp gelmekte. Ve Yaradan'ın yasaları var. Bu Yaradan'ın yasaları tüm varoluşun kurtuluş planı. Yaradan'ın yasalarını tüm bu yaşam dediğiniz şey onun sevgisinden açığa çıkıyor ki. Tüm bu birleştiren enerji kaynağı bunun neyi? Bunun yaşamı. Evet, o zaman siz de kurtuluş planını gerçekten yaşamınıza odaklanmak istiyorsanız ve bunu hakkını vererek deneyimlemek istiyorsanız arkadaşlar, o zaman ne olması lazım? Yaradan'ın yasalarını hayatınıza geçirmeniz gerekiyor. Bunu fark etmeniz gerekiyor. Zaten bu böyle, anlatabildim mi? Tüm bu varoluş bu Yaradan'ın yasalarından ve onun kurtuluş planından geçiyor. Sizin de zaten adanmışlığınız oraya ve sizin göreviniz de bu ki. Ne? Sizin göreviniz sadece ve sadece bu huzura mabet olmak, bu sevgiye mabet olmak, bu özü ifade etmek. Siz odağınızı dışarıya, kaynağınız dışınızda zannettiğiniz zaman orada ne kadar da lezzet alsanız da, haz alsanız da belli bir süre sonra o durum, yani o kimliğinizle oluşturduğunuz, haz aldığınız, lezzet aldığınız şey acı çekmeye başlar. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Yaşam dediğiniz şey akan bir şeydir. Statik değildir. Dinamiktir. Oysa oluşturduğunuz kimlik sadece bir anı, sadece tek bir kareye çektiği için hayatı ve yaşamı oradaki kareye göre yorumlayıp, algılayıp ve şeye göre devam ettirmek istiyor. Yaşamın aktığını fark etmiyor. O her şeyi kendince yorumladığı için ona ters gelen birçok şey, durumlar ortaya çıkabiliyor. Bunlar da ne yapıyor? Bunlar da sana acı ve keder oluşturuyor. İşte acı ve keder oluşturma durumu ortaya çıktığı zaman bu da senin hakikatine ya da Yaradan'ın kurtuluş planına ne yapıyor? Saldırıyor yani, tamam mı? Yok ediyor. Sonrasında sen de yavaş yavaş farkında olmadan oradaki kimliğini devam ettirmeye kalktığın için, oradaki kimliğini var ettiğin için ne oluyor? Sonunda sen de dibe, dipsiz kuyuya doğru çekiliyorsun ve kederlere tutunmaya başlıyorsun. Ondan sonra oradaki kimliğinle hayatı ne yapıyorsun? Yargılamaya, oradaki oluşturduğun kimlikle hayata bakmaya çalışıyorsun. Sonra bu egonun oluşturduğu bu kimlikle hayatını ve yaşamını algılayıp belli bir düzene koymaya çalışıyorsun. Ve artık içinden, hakikatinden, sevginden, huzurundan, coşkundan bir dünya oluşturmuyorsun. Sadece içini bak, sadece içini gördüğün kederlerle oluşturuyorsun. Ne kadar acı.
İçini o gördüğün kederlerle oluşturmaya başladığın an ne oluyor? İçindeki çocuk, o içindeki canlı. Ne diyor buna? İçindeki kız çocuğunu diri diri ne yapmaya başlıyorsun? Öldürmeye başlıyorsun. Sonrasında o çekildikçe dünyanda kararıyor. Sonra zihnin karaltı içerisinde kaldığı zaman bu bedene yansıyor. Sonra beden ne oluyor? Sonra bedenin çürümeye, yok olmaya, dünya tabiriyle ne oluyor? Ölüme başlıyor. Onun için arkadaşlar ben dediğiniz zaman neyi işaret ettiğinizi, o benliğinizi ve kimliğinizi hatırlayın ki bu sizin Yaradan'ın kurtuluş planı ya da Yaradan'ın yasası zihninizde böyle ışıl ışıl olsun ki oradaki hakikatinizi hatırlayın ve dünyanızda herhangi bir gördüğünüz şey sizin kaynağınız olmadığını görün ve bu size keder oluşturmasın. Anlık böyle bir şeye düştüğünüz zaman hemencecik hatırlarsanız kendi hakikatini, Yaradan'ın kurtuluş planını hatırlarsanız asla ve asla gördüğünüz şeyle de ilgili bir keder oluşturmaz ve net bir şekilde o kimliğinizde ya da o kimliğinizin oluşturduğu kederler de kendiliğinden kaybolur gider. Burada asıl olan şey zihninizde, hatırınızda, hep niyetinizde, bilincinizde Yaradan'ın kurtuluş planı dediğiniz, Yaradan'ın yasaları diye tanımladığınız ve deneyimleyebileceğiniz bir yaşam olan sevgi, huzur, coşku, bolluk ve bereket bilincinde olduğunuz zaman sizin dünyanızı kederler oluşturacak herhangi bir şey asla uğramaz ve siz de zaten hasta olmasınız. Bunun totaline biz ne diyorduk arkadaşlar? Sağlıklı düşünme yetisini kazanın. Evet arkadaşlar, bunların hepsi mümkün ve kolay. Buna niyet edin. Bu sizin kendi dünyanıza ne olacak? Akıp gelecek. Teşekkür ediyorum.